Helalsin lan, bu kötü ghost'u bizi vuran. Yo, bu o değilmiş.
Sen ne yaptığını bana bir anlatsana. Sen niye durdun biraz önce? Yüzde kaç benzinin var?
Durmadım. Araba kaydı. Ba- Benzin yüzde altmış. Ezber bak, diğer kaldırmadan adam geliyor, haberin olsun.
Knops kesene bereket Knops. Maçı satma da kanka.
Yo, satmamaya çalışacağım abi.
Durma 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 durma. Pusu var, durma. Vuramaz U M P ile, hayatta vuramaz. Vuramaz U M P ile. Arkandan da biri var. Devam et. Turbolama turbolama. Turbolama oğlum, turbolama.
Yo, turbolamıyorum. Turbolamıyorum.
Heyecan yapma, turbolama. Çarpma da bir yere. Kod geldi. Kod geldi beyler. Şunun ekran görüntüsünü alayım. Sadece bir tanesini.
T G, Barbar
İki nokta koyuyorsun ya, o da yazmıyor olabilir ya. Çarpma oğlum, çarpma oğlum, takla atma oğlum. Atma, yapma şunu oğlum.
Dur, ben solu takip ediyorum. Bir saniye. İki tanesi öldü. İki tane çocuk öldü.
Tamam.
Tamam, bu da tek tek sıkıyor.
Kaldır.
Bak.
Atacağım kodu. Bir bekleyin, kod geldi.
I'm recalling a teammate.
Bir durun aman. Kaldır oğlum. Maç sonu unutturmayın. Maç sonu atacağım.
Thanks.
Daha girenler vardır Telegram'a, girin. Adamsın lan. Abi kaç U C? dört K U C.
Her zamanki yere at.
Mida, Midas Bu'ya yazacaksınız.
Her zamanki yere at. Adam, adam doldu buraya.
Midas Bu'ya yazacaksınız. Her zamanki yere mi atlayayım?
He.
Gel benimle. Gel benimle. Al beni. Al beni, altındayım, al beni. Arabayı, arabayı sür. Sen vurman lazım ama.
Aldım arabayı.
Sen vurman lazım. Sen vurman lazım. Duydun mu beni?
Tamam tamam. Duydum seni. Bak bak bak.
Panik yapma, halledeceğim. Panik yapma. Arkada araba var. Vurman lazım ama. Kaskım, yeleğim bir tek mermiyi öldürür beni.
Var. Kızım var. Kızım var.
Fena ghost var. Fena ghost var.
Sollu git.
Yemin ederim fena ghost var. İnanma. İnanma. Bana güven, inanma.
Buggy gidiyor önümüze.
O da kötü ghost. O Uzi ile olacak iş değil kanka. Sakat sakat hareketler yapmayın la. O Uzi ile olacak iş değil oğlum.
Nereye sıktım? Korksun korksun diye.
Arkanda. Vur oğlum.
Benzin.
Yarrağı yedik, benzin de bitti.
Lan adam kim ya?
Çok fena ghost var ha, yemin ederim.
Dur dur dur.
Eagles'ların direkt gelip vurması lazım arkamıza.
Ali abi fişek bu ne?
Eagles'ların direkt gelip vurması arkamızdalar.
Karıştırdım.
Bana güven.
Ali abi e, bana güven, bu evde kalalım.
Evde kalamayız kanka, ne anlatıyor?
Burada kalalım.
Eagles'ların gelip vurması, Ezbarbar gelip falan gelip vurması lazım onları. Gelip direkt pata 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 indirmesi lazım onları.
Sağda. Sağda araç var. Sağda, sağdan git, sağdan git, sağdan git.
Watch out!
Lan sağa gitsene.
Bunlar bizden la.
Tam bu bizden. Gel hele.
Gelsin bunlar bizi korur lan.
Lan, bak gel.
Bunlar Allah'ın aslanı lan.
Gel gel.
Bunlar var ya Allah'ın aslanı, Allah'ın aslanı. Geldiler bak. Arkada onları vurman lazım. Sarılı arabayı vur. Helal.
S iki, üç bade attım yemin ederim.
Dur bakalım.
Vurursunuz lan.
Orada bir düğme. Aa o pompalı, pompalı bizden değil.
Sakın abi Ali abi.
Pompalı bizden değil. Bizimkileri vurdular la.
Aynen.
Eter Cümer hoş bulduk kardeşim.
Sıkıntı çıkacak. Şerefsiz sıkıntı çıkacak beyler. Vallahi sıkıntı çıkacak. Her an sıkıntı çıkabilir beyler.
Gel abi.
Ev yanıyor. Bir saniye.
Gel.
Bandajın bandajın var mı? Önünde adam var. Vur oğlum onu. Vur oğlum onu.
Yok yok yok. Bot bot evet.
Arkadan bir dünya araba geliyor amına koyayım. Nasıl duracaksın ki?
Git geliyor geliyor arkaya bak. Sürü geliyor sürü geliyor. Git.
Nasıl duracaksın ki? Hepsi kötü olsun. Hepsi. Tank geliyor. Tank geliyor da tank tanka nasıl bineceğiz amına?
Tankta direkt patlatırlar. Boş ver abi.
Beyler bir takiplere bas, takiplere bas. Bir takiplere bas. Chat spam atmayalım beyler. Sıkıntı çıkacak, yarrağı yiyeceğiz şu an. Harbi sıkıntılı amına koyduklarım. Nasıl geliyorlar ya arkadan? Helal lan Efe. Helal lan Efe.
Git git.
Aslan kardeşim Efe. sekiz yaşlı o bir Efe. Mersin'in gülü. Senin elinde sadece uzun var. sekiz değil on. Doğru. sekiz değil on doğru. Özür dilerim.
Bende Uzi var.
on yaşlı, on yaşlı pardon. Elinde sadece Uzi var ha. Çok iyi. Solda.
Sadece Uzi ve bu var.
Onu tekliye al. Tek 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 vurabilirsen mükemmel olur.
Vallahi abi çok deneyeceğim.
Arkanda buggy geliyor bak, gördün mü?
Arkaya baksana.
Onu vurabilirsen vur o buggy'yi. Bak mermi atıyor bize.
Onu tek tek vurabilirsen vur.
Tek tek ateş edemem abi zaten e, benim ateş etme solda ya.
Rezona yürüyorum. Kime düşerse.
Red zone'a giriyorum.
Kime düşerse. Bir ghost, bir kötü ghost da öldü. Yemin ederim bir kötü ghost da öldü. Efe'yle baş edemiyoruz kötü ghostlarla. Artık bu rezon kime düşerse.
Bot öldü bir tane. İşte işte.
Bir yere çarpmadım lan. Vallahi hiçbir yere çarpmadım bu arada. O kötü, o bagili kötü ghost ha. Yemin ederim sana kötü ghost. İyi ghostlar artık gelmeniz lazım. İyi ghostlar. Abi acil gelmeniz lazım artık.
Bunlar nerede ya?
Sıçtık. Sıçtık. Nereye alacağız? Sıçtık. Benzin bitecek.
Kötüler yüzünden araba yarışı izliyoruz.
Oğlum Efe ne yapıyor la? Efe ne yapıyor oğlum? Oğlum Efe onu da vurdu ha. Yemin ederim. Vallahi Efe onu da vurdu ha.
Aha.
O araba, yo yo, o araba hızlı gitmiyor. O arabayla yakalarlar.
Evet, bir tane çocuğun hakkı gitti. Ben inşallah bir tane silah çıkar. Kurban yapacağız.
Arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Bir daha söylemeyeceğim. Arabaya bin. Eğim koy.
Bildim.
Arkadan adam geldiği anda vurman lazım. Gelecekler tamam mı? Bekle. Baba ne kaçtı lan? Beyler takiplere basalım. Bakıyorum adam gelecek mi diye.
Gelecekler gelecekler. İki, iki saniye sonra burada.
Geliyorlar, arkandan geliyor.
Geliyorlar geliyorlar.
Hazır lan, arkandan geliyor. Eğim koy, buradan köprüden gelirse vururuz onu. Helal oğlum. Vur, vur. Tara onu. Tara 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 tara. Hadi oğlum sıra sende. Vurman lazım oğlum. Abi vurman lazım.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Helalim var. Çok iyi. Tamam, sıkıntı yok. Mermi hiç mi mermi yok? Hiç mi mermi yok?
Mermi bitti. otuz beş mermim var. Uzi de var. Git boş ver kaç abi kaç.
Tamam.
Maç orman evladı dolu kaç. Ay gerizekalı bunlar bizden ya. Bunlar bizden ya. Ben seni silmezsem adam değilim. Kaç. Arka geldi.
Ben senin I D'ni alayım, ben seni silmezsem adam bize gelir.
Ekleyin tamam mı? Orospu evlatlarını ekleyin siz. İkisi de öldü mü?
Ha bu hesapta da ekli sana.
İkisi de öldü mü onların? İkisi de öldü mü?
İkisi de öldü, ikisi de öldü.
Bir tane adam vuracağım.
Heh, ananı böyle koyarlar işte böyle.
Gel de çıldırma ya.
İkidir bizi vuruyor. Yemin ederim geçen geldi böyle klandan da attık gene geliyor ama.
Orospu çocukları salmadılar ya peşimi. Nasıl kovalıyor amına kodumun evlatları? Helal lan. <laughs> Helal lan.
Bizim Yugoslar nasıl ölüyor bunlara bilmiyorum. Efe kimse helal olsun.
Mermi yapabileceğim bir şey yok.
Sanki haritada bir tek sen varsın Kur'an evliya çarpsın şaka gibi ya. Ömer sesimi kapatsana.
Siktir git yarra. Girmeyeceksin oğlum. Orospu çocuklarıyla girmeyeceksin, girmeyeceksin. Valla ben de hata amına koyayım. İt de köpek de giriyoruz amına koyayım. Siktir git, siliyorum bunu ya. Sen de nasıl ikli olabilir amına koyayım adamlar ya? Sen de nasıl ikli olabilir amına koyayım adamlar ya? Sen de nasıl ikli olabilir amına koyayım adamlar ya? Nerede la bu? Amına koyduğumun çapulcularını ekliyorsun. Amına koyduklarım. Hepsi çapulcu ha. Yemin ederim çapulcu. Hepsi çapulcu bak. Sen mi söylüyorum? Vallahi hepsi çapulcu ya. Nerede bu amına koyduğum? Amına koyayım varoşlar nasıl senin listende ekli olabiliyor ya? He? Oğlum o reis amına o değil ya. Siktir git şimdi. Git onlarla oyun gir amına koyayım. İlk defa bu kadar çok ghost olduğunu gördüm. Yemin ederim. Allah belamı versin. İlk de... Ceza oynayacağım.